Şimdi e, Yılmaz Kaya Başkan beni aradı. Dedi ki e, söylediğiniz doğru, altı yüz milyarlık yardım ettik. Fakat şöyle bir şey var dedi.
Gün Medya Yönetim Kurulu Başkanı Güngör Atak, Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği tarafından afet bölgesine gönderilen altı yüz bin liralık yardımın Yılmaz Kaya ve yönetimi tarafından ödendiğini ifade etti.
Biz bunu yem fabrikalarından topladık ve kendi cebimizden karşıladık. altı yüz milyar lira, işte borsa başkanı var içinde, evet. İşte diğer başkanlar var falan filan. Yani kimler varsa, hı hı. Hani isimlerini açıklamadı ama bu konuda dedi ki ben birliğimin üyesinin, üyenin hakkını kimseye yedirmem. Bugüne kadar da bugüne kadar da yedirmedim.
Çok güzel yapmış. Tebrik ederim.
Evet. Belki birisi çıkar da sen benim adıma nasıl gönderirsin diye yapmadık dedi. Yoksa birliğimizin bunu gönderecek gücü var dedi.
Gazeteci Ayhan Aykanat ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da yedi aylık maaşını bağışladığını dile getirerek AK Parti İl Başkanı Yusuf Ahlatçı ve beraberindekilerin Azerbaycan ekibini durdurmaları nedeniyle olaya şov dediklerini, bunun ardından geri dönen Azerbaycan ekibinin Çorum'da durdurulduğunu ancak kimseye haber verilmediğini dile getirdi.
Şov dedim. Adamlar ayağa kalktı. Bütün Ahmet Sami Ceylan düşmanları bunun üzerinden bana saldırmaya kalktı. Belediye ve belediyenin trolleri dahil olmak üzere. Ve AK Parti'deki A K P'liler ve A K P'liler dahil olmak üzere. Şimdi ne oldu peki? Buradan belediye başkanına söyleyeyim. Dedim ki dönüşlerinde karşılayın bari adamları. Dönüşlerinde karşıladılar mı? Karşıladılar. Nereye geldiler? Yurda geldiler. Geceye e, saatlerinde geldiler. Kaldılar. Çorum'daki bütün işte belediye başkanı, müdürler falan filan gittiler. Yemek verdiler, ettiler. Azerbaycan'dan gelen birinci grup itfaiye grubuna, ilk gruba gidiyorlar.
Evet.
Azerbaycan'a gidiyorlar. Hiçbir tane bir şey paylaşmadılar. Biz dedik ki kardeşim şuraya çıkarın adamları, getirin meydana. Hep beraber şenlik yapalım, şöyle yapalım. Bu adamlar buraya kadar gelmiş. İşte bu kadar yardıma, e, yangına müdahale etmişler, gidiyorlar.
Hı hı. Müdahale.
Bunlar yapamadılar. Niye? Kafalarında şöyle bir şey var ya. Yani bu kadar ön yargılı hayata bakarsan bu siyaset çıkmaz bir yol. Bu bütün siyasetçiler için geçerli. E bizi eleştirdiler diye paylaşmadılar. Şimdi o grup sabahın köründe gitti. Arkasından ikinci, Azerbaycan'da ikinci grup geldi, itfaiye grubu. Onlar da işte duş aldılar, işte kahvaltı yaptılar falan, biraz dinlendiler. Kısa bir süre kaldı o grup. O grup da devam etti.
Hı hı.
Ya arkadaş, bunların gittiğinden bütün Çorum'un haberi, hatta kendilerine göre hani Bakü'de Makü'de falan yayınlattık diyorlar ya. Herkesin haberi oldu, dünyanın haberi oldu. Ama adamlar giderken teşekkür ettiğinizin kimseye haberi olmadı. Bu garip bir şey yani. Bak şey, iletişim böyle bir şey. İletişim başka bir şey. Doğruyu yap.
Yine durdurdum diye acaba şey yapacaklar diye mi?
Yani yerine tabii yeri, her şeyi yerinde doğru yapman lazım. Şimdi karşıda yangına giderlerken burada bu şekilde bir saat durdurmanız doğru olmadığı gibi E, dönüşlerinde işte adamlara gidip yemek falan filan veriyorsunuz ama bunu kamuoyuyla, Çorum'la bu heyecanı, onlara teşekkür etme zevkini, e, mutluluğunu bizden esirgiyorsunuz. Bu da garip bir <laughs> anlayış yani.
İlki de çok önemli. Giderken yapılıyor.
Tabii.